Kadınlar yoksulluğu erkeklerden daha fazla yaşarlar. Geri kalmış ülkelerde erkeklerin kadın üzerinde baskıları da vardır aynı zamanda. Toplumsal baskı, bastırılmış, cahil bırakılmış milyonlarca çaresizliği getirir. Her bir cehalet ve çaresizlikten daha fazla çaresizlik ve cehalet doğar. Kadının gelişmediği, bilgilenip bilinçlenmediği toplumlarda hep geri kalmış toplumlardır. En değerli hazine bilgidir. Bilgili insanın özgürlüğü milyonlara sahip insanlarda olmayabilir. Bilgiyi yaşama geçiren, yaşamın ölünceye kadar bitmeyen bir eğitim öğretim süreci olduğunu kabullenerek her yeni günde yeni bilgiler almaya, öğrenmeye açık olan kişiler zamanlarını da öldürmezler. Kendine yararı olan insanların başkalarına da yararı olacaktır. Yararlı insanlardan oluşan bir toplum da dünyaya hükmedecek gücü elde edebilecektir. Şu dünyada karıncalar kadar azimli olamıyorsak, ne üreteceğimizi arılar kadar bilemiyorsak, farkındalık yaşamıyorsak, çocuklarımızın geleceğini kurmakta kuşlar kadar çaba sarf etmiyorsak, dönüp dönüp bir daha doğayı incelememiz gerek diye düşünüyorum.
Az mıyım, çok muyum, var mıyım, yok muyum, ben neyim? Masal mıyım, gerçek miyim? Kaç mıyım, göç müyüm, hiç miyim, suç muyum, ben kimim? İbret miyim, cinnet miyim? Hiçlikler içinde kanayan yürek, yokluklar içinde savaşan beden, boşluklar içinde karışan zihin, güçlükler içinde değil miyim? Yoksa her ihanete akıl erdiren, her cehalete kılıf uyduran, her esarete fiyat biçtiren sen değil de ben miyim? Geçimsizim bugünlerde, kimsesizim bu yerlerde, değersizim bu ellerde, çaresizim doğduğum yerde. Geçimsizim bugünlerde, kimsesizim bu yerlerde, değersizim bu ellerde, gölgesizim her gün her yerde.
Ses miyim, sus muyum, sis miyim, pus muyum, ben neyim? Ak mıyım, pak mıyım, al mıyım, sat mıyım, ben kimim? Yalanlar içinde doğruyu bulan, cayanlar içinde sözünde duran, satanlar içinde ayak direyen, yananlar içinde değil miyim? Her adalete duvar ördüren, her cesarete kilit vurduran, her asalete boyun eğdiren sen değil de ben miyim? Geçimsizim bugünlerde, kimsesizim bu yerlerde, değersizim bu ellerde, çaresizim doğduğum yerde. Geçimsizim bugünlerde, kimsesizim bu yerlerde, değersizim bu ellerde, gölgesizim her gün her yerde. Geçimsizim bugünlerde, kimsesizim bu yerlerde, değersizim bu ellerde, çaresizim doğduğum yerde.